Kıymetli hocam, insanların birbirlerine karşı yaptıkları saygısızlığın altında yatan sebepler neler olabilir?
Selefe karşı saygısız davranana savaş ilan ederiz biz. Savaşımız tavır alırız biz. Biz insan değil yani karıncalar da bize saldırsa onları da öldürmeyiz. Onları vakumlu yüksek şeyleri alıyoruz, çıkarıp dışarıda öldürmeden boşaltıyoruz. Sizin yeriniz diyoruz. Tabiat. Burada durursanız ekosistem bozuluyoruz. İçeride olduğunuz zaman ekosistemi bozuyorsunuz. Evet, yanlışlıklarını düzeltiyoruz onların. Yanlışlık düzeltebilirsiniz. Bizim tarihimizde karınca basmaz efendi var. Bahsederler. Bir milletin ahlakını aksettirme açısından menkıbe, aslı bunun kritik edilebilir. Fakat faslını edemezsiniz bunu. Diyor ki adam, kırda yürürken ayaklarına zil bağlıyor. Karıncanın duyu sistemi sizin zillerinizi duymaya müsait değilse, o frekansta değilse duymaz onu. Fakat biz ahlakımızı aksettiriyoruz onunla. Adam ayaklarına zil bağlıyor, geziyor ki haşereler duysun onu kaçsınlar. Faslı doğru bu meselenin. Yani biz böyle bir kültürün, böyle bir kültür ortamının çocuklarıyız. O bakımdan insana ilişmeyiz yani. Onun kakülü gülberinin karışmasına bile sebebiyet vermeyiz. Elimiz ezkaza dokunsa, saçları bozulsa hemen cebimizden tarağı çıkarır, düzeltiriz onun saçlarını düzeltiriz. Olumsuz bir şeye sebebiyet verdik. Genel karakterimiz budur. Ama savaş ilan etme meselesi çok yazılarda ifade edildiği gibi tavır alırız biz. Gönül koruz. Hani hep bahsederler ya, Akif bir yerde vade hulfü, vade vefasızlığı görünce konuşmamış onunla. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gönül koymuş ona. Abi çocuk demiş, beni 3 gündür burada bekletiyorsun demiş. Bunun gibi tavır alırız onlara. Selefe karşı tavır alana biz de tavır alırız. Evet. Değişik şeyler var yani insanda. Kıskançlık çok önemli bir faktör bu. Çekememezlik dediğimiz şey. Haset tabiriyle ifade ediyoruz bunu. Bencillik var. Egoizm var. Kendini beğenme var, egosantrizm var. Kendi yaptıklarını beğenme var. Bunların hepsi birer hastalıktır esasen insanda. Hazımsızlığın arkasında o var. Kendine bağlı yaşama var. Başkalarını göremiyor dolayısıyla. Yani tek değil, çok virüs var.